Widaye, widaye, widaye. Widay, widay, widaye, bayto bimro husnaye.
Ye widay widay widaye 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 widay widay widaye bay to dimro hüsnaye.
Serçolik var gureto, widaye, widaye. Serçolik var gureto, bayto bimro husnaye.
Ye serçolik vırgıreto vidaye vidaye Serçolik vırgıreto may to bimro hüsnaye.
Mey duvar
Evet, Mazi T V dinleyenleri, bugün e, İstanbul İl Dernekleri Federasyonu, Bingöl, Bingöl İl Dernekleri Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu Mazi T V yolculuğundayız. Yüzen Ada'dayız bugün. Yanımızda Solhan Belediye Başkanı Abdülhakim Bey var, Abdülhakim Yıldız. Şimdi kendisine soracağız. Sayın Başkanım, şu anda çöpler toplanıyor.
Evet.
Solhan Belediyesi'nin buraya hizmetleri var. Ee, daha farklı ne hizmetler yapıyorsunuz burada?
Evet, e, öncelikle ben e, il federasyonları e, il federasyonlarına teşekkür ediyorum. E, buraları ziyaret ediyorlar, buraya geldiler. E, ayaklarına sağlık diyorum. Tabii burası e, bizim için gerçekten çok büyük önem arz eden bir bölge. Dışarıdan çok yoğun e, tabiri caizse e, turist çeken bir yer e, ve buranın e, belediyesi olarak temizliğini biz üstlendik. Sadece şu anda temizliğiyle ilgili e, çalışma yürütüyoruz. Onun dışında bizim burada fazla bir sorumluluğumuz yok. Aslında temizlik işi de bizim sorumluluğumuzda değil ama biz e, kendimizi o konuda zorunlu hissettik ve kendimiz alıyoruz.
Başkanım, şöyle merak edilen bir şey var, özür diliyorum.
E, normalde evet, evet,
Tabii şimdi vatandaşlar şöyle düşünebilir, neden sadece temizlik yapılıyor diye.
evet.
Bu Yüzen Ada e, Solhan Belediyesi'ne mi aittir? E, önce onu bir cevaplayalım vatandaşlarımız.
Ha, tabii oraya bir açıklık getireyim.
Evet.
E, hayır, Solhan Belediyesi'ne ait değil. Burası doğa, doğa koruma e, varlıklarına ait bölgesi Erzurum. E, dolayısıyla bizim burada hani e, e, tabiri caizse e, işletme veya e, diğer konularla alakalı bir yetkimiz yok. Tamamen yetki doğa, doğa korumada e, ve onların bünyesinde gerçekleşiyor buraya yapılan her ne varsa. Bize sadece Solhan Belediyesi olarak dediğim gibi buranın e, işte temizlik noktasında bir problem, sıkıntı yaşanmasın diye e, dışarıdan bir sürü insan geliyor. Burada kötü, e, çirkin bir görüntüyle karşılaşmasınlar diye biz mümkün mertebe imkan dahilinde kendimiz buranın çöplerini alıyoruz.
Tabii Yüzen Ada gerçekten Solhan için, bölge için bence bir nimet. Ama maalesef e, ne yazıktır ki bu nimetin farkında değiliz biz e, bölge insan olarak, bölge halkı olarak. Hatta hatta biz Solhan Belediyesi olarak da e, diyebilirim. Kendimizi de o konuda eleştiriyorum. Bizim ilgililerle bir araya gelip, yetkililerle bir araya gelip muhakkak buraya farklı çözümler üretmemiz gerektiğini ben şahsen düşünüyorum ve e, onun adımını da atmamız gerektiğine inanıyorum ben şahsen. Ne olabilir bu adımlar? Dediğim gibi burayı daha e, cazibeli bir hale getirmek için, dışarıdan buraya insan e, sirkülasyonunu sağlayabilmek için muhakkak e, bir yenilemeye, bir e, onarıma ihtiyaç var burada. Dolayısıyla bunun için de biz de uğraşıyoruz Solhan Belediyesi olarak. E, ilgililerle de birkaç görüşme yaptık. E, muhakkak buraya dediğim gibi artık bir motel olur. Dışarıdan gelen insanların gece burada konaklanabilmesi için bir imkan sağlanması gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, ve Solhan Belediyesi olarak da bu konuda elimizden ne geliyorsa biz her zaman e, tabii ki elimizin, elimizi taşın altına koymaktan e, çekinmeyeceğiz. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum.
Peki, teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz tekrardan katılımınız için. E, tabii biz e, biraz zorlanıyoruz bu e, Dernekler Federasyonu değil mi? Dernek, der, Bingöl, ha.
Türkiye geneli Bingöl'ü dernekleri.
Ha, Türkiye geneli Bingöl Fe, e, Dernekler Federasyonu, e, biz e, onlara da çok teşekkür ediyoruz. İlgi alakalarına sağ olsunlar. E, dediğim gibi tabii siz dışarıdasınız, dışarıda Solhan'ı, Bingöl'ü temsil ediyorsunuz e, ve Bingöl'ün diğer ilçelerini. Dolayısıyla sizler bizim için e, ne diyorlar? E, birer e, bu dışarı, evet e, dışarıda hani e, en azından Bingöl'ü birer elçi, evet birer e, gönül elçilerisiniz.
Elçidir.
O açıdan sizin e, inşallah buraları dışarıda anlatmanız e, buraya e, dışarıdan farklı insanların e, gelişini belki sağlayacaktır. E, o açıdan sizlerden de biz bunu bekliyoruz. E, Allah razı olsun diyoruz tekrardan.
İnşallah.
Katılımınızdan dolayı her birinize biz teşekkür ediyoruz. Bizi de davet ettiğiniz için e, tekrardan çok teşekkür ediyorum. E, hayırlı çalışmalar diliyorum hepinize. Sağ olun.
Evet, teşekkür ederiz. Değerli dostlar, e, Arakonak Belediye Başkanımız Mustafa Bey de yanımızda. Ona da mikrofonu uzatalım. Duygu ve düşüncelerini alalım. Hoş geldiniz.
Evet. E, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. E, Bingöl İl Dernekler Federasyon Başkanımızın böyle bir e, ziyaret, böyle bir e, düşünce geliştirmesi gerçekten çok önemli. Hem Bingöl'ümüz için, Yüzen Adamız için, e, iç turizmi açısından da son derece önemli. E, ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet kıymetli dostlar, bugünü düzenleyen, İstanbul'dan kalkıp Bingöl'e gelen Bingöl İl Dernekler Federasyonu Başkanı Nezir Alkan da tabii yanımızda. Elbette ki sadece Nezir Başkanım yok. Burada sivil toplum kuruluşları başkanları var, iş insanları var, e, gazeteciler var. Bu geziye iştirak ettiler. Şimdi hemen Nezir Başkanımıza dönmek istiyorum. Bu geziyi neden düzenleme gereği duydunuz?
Teşekkür ediyorum. Önce ben katılım sağlayan tüm arkadaşlara, başkanlarıma, S T K başkanlarına, E, üniversitemize, Bingöl'ün kıymetli sanatçılarına böyle bir küçük bir topluluk olarak buradayız. Neden buradayız? Şimdi ben Bingöllüyüm. Bingöl'e geldiğim zaman her zaman Bingöl'ün güzel bir şeyini e, keşfetmek değil, zaten keşfedilmiş insanlara tanıtmak. Evet, Bingöl'ün en güzel yeri, bundan daha güzel Bingöl'ü tanıtacak Yüzen Ada'dan daha başka hiçbir şey olamaz. Evet, kayak merkezimiz var ama her yerde kayak merkezi var. Ilıcalarımız var. Evet, çok yerde ılıcalarımız var. Ama Yüzen Ada harika bir Yüzen Ada. Biraz evvel Abdülhakim Başkanımın da dile getirdi. Ben de ona teşekkür ediyorum. Biz de e, sivil toplum kuruluşları olarak her zaman bu konuda Bingöl'ün güzellik konusunda her zaman yanınızdayız. Neden? Ben Bingöl'e gelmek için beni Bingöl'e getirecek bir organlar olması lazım. E, organların çoğu şu anda işlevsiz halde. Neden işlevsiz halde? Ben şimdi ailemle burada e, Yüzen Adayı görmek isterken burada bir şey de Bingöl'ünüzün saç kavurma mı olur, kavurma mı olur? Bir ufak tesisin de burada olması ve ikisinin bir ara buluşturup e, insanları cezbetmesi. Başkan biraz evvel dedi, motel yok. İnsanlar dışarıdan geldiği zaman Bingöl'ün en büyük sorunlarından bir tanesi arkadaşlar restoran ve otel sorunudur. İnsanları dışarıdan buraya çekmek için mutlaka onları hem doyurup hem de konaklatmanız lazım. Ama o konuda biraz eksiyiz. Ben inanıyorum ki hem başkanlarımızla hem yerel yönetimlerle hem vekillerimizle bunları daha ileri taşıyacak bir hareket çizeceğiz. Ve bunun da ben her zaman diyorum, bir Nezir Alkan değil, Bingöl İl Dernekleri Federasyonu Türkiye geneli bir federasyon. Van'dan tutun İstanbul, Ankara, efendim Bingöl sağ olsun e, Türkiye'nin en büyük köylerinin ikinci olmuş şu anda. Çavuşlar Köyü Dernek Başkanımız da burada. E, Pendik Bingöl İl Dernekleri İstanbul Dernek Başkanımız da burada. Ben her Bingöl'e geldiğimde mutlaka herkes akraba ziyareti gezer. Herkes bir şey güzelliklerin peşine gider. Ben Bingöl'ümü tanıtmak için e, bir şeyler uğraşıyorum. Bu arada X Haber'e de, Mazi T V'ye de, e, Bingöl on ikiye de burada bir sürü gazeteci arkadaşlarımız var.
Bingöl on iki.
İşte e, Anadolu Ajansı, e, e, Genç Gazetemiz burada, Bingöl'ün gazetesi burada ve ben istiyorum ki bunları haber etsinler. Bunları bir e, fokuslayalım. Bir t-, sosyal medya bugün birileri paylaştığında inanın arkadaşlar ta Amerika'da insanlar bizi izliyor, bizi görüyor ve bugün inşallah sadece e, Yüzen Adamımızı tanıtmak için buradayız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bingöl için el ele devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Müdürümüz de burada. E, Solhan Milli Eğitim Müdürümüz. Onunla da bir e, Mühittin Çiftçi Müdürümüz. Buyurun müdürüm.
Öncelikle e, sizlere e, hoş geldiniz diyorum. E, İstanbul'dan, Bingöl'den e, gerçekten bölgenin tanınması için, e, daha farklı etkinliklerin burada icra edilmesi için e, buraya kadar e, gelip e, farklı bir hava kattınız. Bundan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. E, Milli Eğitim olarak da zaman zaman öğrencilerimizle birlikte, çocuklarla birlikte e, biz buralara gelip e, yine buraları çocuklarımıza tanıtıyoruz, e, gösteriyoruz. Bu da onlar için de güzel bir anı oluyor. Belki ileride sahiplenme açısından artı değer katıyor. Ben bundan dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Üniversite adına Sadrettin abi de bir iki kelime söylesin.
Evet. Sadrettin Bey, değerli abimiz, hoş geldiniz Bingöl Üniversitesi'nden.
Çok teşekkür, biz teşekkür ediyoruz. Bu programı düzenlediğiniz için size minnettar olduk. Bu güzellikleri e, tanıtmanız da çok isabetli olmuştur. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.
Evet, değerli dostlar, ben de bir iki kelam etmek isterim tabii ki Yüzen Ada'yla alakalı. Evet, daha önceki yıllara nazaran Yüzen, Yüzen Ada'ya bir iki dokunuş yapılmış. Biz dokunuş yapan herkese teşekkür ediyoruz. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Kendi görev alanları olmamasına rağmen buradaki çöpleri topluyorlar, çevre düzenlemesini yapıyorlar. Biz teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi bir kıvılcım gerekiyordu. Yüzen Adayla ilgili bir farkındalık oluşturulması gerekiyordu. Nezir Başkanım sağ olsun, değerli kıymetli başkanlarımız da sağ olsunlar. Bugün bu kıvılcımı başlattılar. Ee, federasyonlarımız burada, e, belediye başkanlarımız burada, iş insanlarımız burada, üniversitemiz burada, sanatçılarımız, gazetecilerimiz burada. Biz tabii ki buraya gazetecilik faaliyeti yapmaya gelmedik. Bu farkındalığa elbette ki destek vermeye geldik. Daha farklı dokunuşlarla elbette ki Yüzen Ada e, hak ettiği yeri alacaktır. Bu kıvılcımı bugün başlattık. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Herkes kendi bulunduğu alanda, kendi samimi olduğu siyasilerle, bürokratlarla irtibata geçip buradaki sorunu dile getirirse eminim ki burası dünyanın en harika bölgelerinden bir bölge olacaktır. Evet, bütün konuşmacı arkadaşlar her...
Alem vay delal, delalim vay delal, delalim vay delal, delalim vay delal, vay delal, vay delal. Vezneminem, vezneminem, vezneminem lolo devreşo, devreşo. Evere mahala bavim mivani, devreşo berxo, vere mahala bavim por kure mivani.
Xwedê xwe ra bike destê mişagirê ji xarê Fincana hatun û çiwîna mîvana xalîne bak Medî demijê ah derdê dilê mi ganê dilê mi dewrêşê Ev gava çava min devreşê dilê ti xeydi bermal bu Ah delal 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 vezne minim lolo devreşê.
Vezne minim
Teşekkür ederim.
Vaştim kotonon şevon eyvah yare yare Beşnarındam zevori şirinam yare yare Monena avazelal
Ah le yare yare
Çiçek azı verderi şirinam yare yare Monena avazelal
Ah le yare yare
Çiçek azı verderi
Şirinam yare yare
Ezerdonon halena
Ah le yare yare
Zincir melet çarnena
Şirinam yare yare
Dismala destonuna
Ah le yare yare
Este xwedir çarnena
Şirinam yare yare.